Yasa dışı bahis operasyonunda Payfix'in veri tabanında 80.011 farklı para transfer kümesi olduğu tespit edildi. O kümelerde de toplam 211 bin hesabın olduğu belirlendi. Yani tüm bu işlemler bu hesaplar üzerinden dönüyordu.
Bu inceleme neticesinde bu para hareketleri korkunç derecede yüksek bir ağa ulaşıldı.
Parçalama, maskeleme ve milyonlarca liralık dönen çark. Görüntü elektronik bankacılık ama aslında yasa dışı bahis ve kara para aklama ağı. Yüz binlerce hesaptan milyarlarca lira aklandı.
Şu an bahsettiğimiz kara para aklama yöntemleri içerisindeki bu sistem bir parçalama yöntemi. Yani belli hesap sahiplerinden belli hesaplara düzenli şekilde paralar aktarılmış.
Ortada 6 milyar 900 milyon liralık bir mal varlığından söz ediliyor. Yani bu paranın aklanması için tümden bir parayı sisteme sokamıyorlar doğal olarak. Onlar da fark edilmemek için tam 211.109 hesapla bu parayı yavaş yavaş sisteme sokmaya başladılar ve ilk başta başarılı da göründüler. Ama bilmedikleri bir şey vardı. O da MASAK onların peşindeydi. Bir kere de atıyorum 1 milyar lira değil, parçalayarak.
Tabii burada bankacılık sisteminde çok ciddi bir etki uyandırmayacak şekilde küçük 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 ciddi anlamda büyük paralar gönderip
Yasa dışı bahis operasyonunda el konulan Payfix sadece elektronik bankacılık değildi. İllegal firmalara da altyapı olarak kullanıldı. İşte bu yöntemin adı maskeleme. Payfix bir aracı kuruluştu. Yani Payfix ile birlikte hem kara para aklanıyordu hem de üçüncü kişiler üzerinden farklı hesaplar açılarak o para yavaş yavaş sisteme dahil ediliyordu. Bir diğer önemli başlık da Payfix sayesinde bir altyapı hazırlanıyor ve yurt dışındaki illegal bahis siteleri Türkiye'de Payfix altyapısıyla hizmet gösteriyordu.
bir kalemde milyarlarca lira para değil, yaklaşık 50 milyon para transferinde siz 7 milyara yakın bir paraya ulaşırsanız bu bankacılık sisteminde çok da dikkate almayacak bir hesap hareketi olabilir.
Banka hareketlerini, finans hareketlerini takip ediyor. En alt limit 30 bin lira üzerindeki IBAN'lara gelen çıkanları takip etmek suretiyle mükemmel bir sistem oluşturdu.
Dolandırıcıların sisteminde 80.011 transfer kümesi olduğu tespit edildi. Farklı para birimleri ve kripto olarak hesaplar arası dolaştırılan kara paranın izi bu sistemde kaybettiriliyordu.
Buradaki paradan bir nevi havuz diyebileceğimiz gelen paradan dağıtım yapıyorlar. Farklı hesapları tabii bu.
211.000 hesaptan bahsediyor.
Aynen öyle, 211 bin, 80 bin küsürün üzerinde hareket incelendi. Bu sistemden daha sonra şirketler kurmuşlar veya şirket satın alarak parayı sistemin içine dahil etmişler. Daha sonra da bu parayı aklamak usulüyle finansal şirketlere kurdukları bankalar kanalıyla sisteme dahil etmişler.